Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni yepyeni bir sandık açma videosu, artık dilim damağıma her taraf her şeye karıştı. Çünkü bu beşinci hesap açışımız. Çünkü şöyle bir şey var. Aynı etkinlik bir daha geldiği için kaçırmamak adına madalyonlar fazla fazla olmadan iki hesap iki video yapayım diye her şeyi yapıyorum. Ekmek. Her şey ekmek. Anıl'la Muzo'yla devam. Enes'i kovduk. Dur bakalım Enes gidince neler çıkacak. Çok merak ediyorum. Şimdi.
Az önce benim hesapta da yoktu. Ha, benim hesaba set çıkmadı ama.
Vardı. Orada vardı. Nasıl yoktu? Senin hesapta vardı. Senin hesaptan sonra gitti.
Var mı? Ne var? Doğru.
on bir tane baş. Ana bir tane verdi lan. Neyse.
<laughs>
Bari umarım şansımız öbür tarafta olur. Yani az önce Muzo'yu açtık. Yani bir önceki videoda açtık. Muzo'ya iki tane materyal çıkardık ama hesapta şey yok yani. Ne yok? Silah, silah yok.
Set.
Yükseltmek için silahımız yok.
Hem set hem silah.
Şimdi geç devam.
Sadece madalyon aldı.
Maviyle başlamak ne ya? Şöyle bir de klasiğe geçelim.
Bu da beş oldu aynen.
Devam. Abi hızlı hızlı açacağım.
Aha.
Aa kaslı mıydı lan o? Ya aha, kaslıymış.
<laughs>
Bunu mor, bunu kim mor yaptı lan? Bu, bunu o.
Zeki abiye çok iyi.
Hadi bunu morlu yapan oyunun sistemine tüküreyim ben ya.
Artık keltoş adamı şey şaşırmıyorum yani çıkmaz.
<laughs> Keltoş yani, artık alıştık. Aa mor verdi lan.
Aha.
Ama saçma bir mor. Aa iyi paraşüt. Allah razı olsun. Yani paraşüt paraşüttür. Hesap tamamlamak için çanta, paraşüt, kask.
Ya saçma. Bu, bundan sonra bir daha bu sandıklarla açmayız. Değişmesini bekleriz çünkü hiçbir şey vermiyor.
Levye. Şimdi geçelim crate'e. İyi, iki tane keltoştan morları aldık.
Ya iki gün beklediğimizdeki abi kayıt değişiyormuş.
Crate'in değişmesi yakın. Keltoş geldi gene.
Yine Güney Kore'de hayvan gibi bir açılım gelecek. Spoiler olsun.
Mükemmel bir açılım.
Daha açmadık.
Spoiler ver bana.
Keltoş.
Ondan böyle böyle çıkarsa zaten ben bu Kore'ye şey Discord'da olayları.
O da Güney Kore bak. Güney Kore var.
Anıl
Sonra Japonya'daki bu.
Geç. Vallahi ben şu an hayranlıkla çıkan şeyleri izliyorum. Saçma sapan.
Allah beni alakadar etmiyor artık, benim hesap geçti Zeki abi, ne çıkarsa çıksın.
Keltoş'tan sıkıldım. Vallahi Keltoş'tan sıkıldım ya. Hadi üçün birini ananı avradını.
Abi yetki açabilirsin.
Emrah bir sal. Sal. Yeter.
Git çay iç.
Vallahi ya.
Çay içerken de bir şey çıkmadı. Açtık.
Var mı boş sandık?
Yo çıktı mıydı? İlk hesapta ne verdiydi?
Şunu. Vallahi ilk hesaptaki zaten orada bütün şansımızı kullandık biz ya. Biz niye devamını açtık ki zaten? Yani açmasa.
İlk hesapta mı çıktı?
Yani ilk hesapta bütün her şeyi çıkardık zaten.
O zaman ben çay içmeye devam etseydim keşke kendi hesabımda.
Aha gene keltoş.
Ama kesin o ara çay yok.
Gene keltoş.
Belki ben askeriye git bence. Senin ne
Bıktım artık, git lan. Babana koş artık.
<laughs> Vallahi ya.
Ama iki tane.
Bir.
İki tane.
İki.
Yoksa çıkıyor.
Tamam.
Burada destan çıkmaz değil mi lan?
Az önce çıkardık madalyonu.
U C ile açacağım.
Biliyorum da.
U C ile açacağım yine.
Aynen bin böyle.
Keltoş bir yürü git artık ya. Aa bak saçma sapan bir şey vermezse ben bir şey bilmiyorum. Ben biliyorum ya.
<laughs>
Aha.
Aha.
Bir tık iyi.
Yok mu bundan sonra destansı çıkması? Ama şey efsane, yani destansı. Ben hep karıştırıyorum.
Güzel. Güzel güzel. Set çıktı en azından.
Vur vur vur. Hadi lan destansı.
Keltoş kardeş bizim.
Aga.
Bizim işimiz Keltoş'la.
Az önce böyle olmuştu.
<laughs>
Efsaneviden sonra destansı ver direkt.
Keltoş devam.
Adam fişek atmaktan sıkılmadı.
Zeki bir şey atsana arkadan. Hı, Keltoş babana koşu.
Ya dur telif yemeyek durduk yere. Hala keltoş. <laughs>
Sinir bozuldu pezevenk.
Yani biri sayabilir. Yani biri abi kuyuk abdest de fayda etmiyor. Habire keltoş geliyor ya.
Bak kötü mü?
Kel babana koş.
Mu? Aa.
Oynadı.
Güzel.
Al etmiyor fayda.
Oğlum bu her hesabı çıkıyor lan.
Güzel.
Bu her hesabı çıkıyor.
Al fayda etmiyor.
Bu her hesabı çıkıyor.
Bu arada kızda sadece yeşille mavi geliyor herhalde.
Aynen.
Heh, keltoş bitti, bu başladı.
<laughs> Ha geldi bizim adam.
Heh, sen de.
<laughs>
Biz Keltoş'tan daha bizden sıkılmamıştı.
Devam. Hala geliyor. Hala geliyor. Devam. Keltoş git lan git git.
Ben şuradan madalyon çıkmadan ya.
Rüyama gireceksin artık.
Set çıkmadan mı yazsam onu düşünüyorum.
Oğlum artık şu yeşil rengi kırmızı geliyor.
Hala bir şey vermiyor.
<laughs> Nasıl bir göz oğlum?
Oğlum tamam çok. Aha verdi. Aha çok emek etmedik diyecektim ama emek ettik yani.
Aha.
O kadar emeğimiz var.
Aynen.
Tamam. Tamam.
Senin Allah belanı vermesin oyun. Arka arkaya iki defa kask verdi. Dur bakalım. Aha destansı. İşte bu be.
Ya Zeki abiye çıktı bana çıkmadı lan.
Sev.
Enes abi senin eee kafanı sıvazlayayım diyorum burada. Sen gidince veriyor. <laughs> Yazıklar olsun benim sandık açılımına gitmediğin için. Ben hayatımda böyle bir şerefsizlik görmedim.
Devam. Hala lan keltoştan sıkıldık dedik de sen gelme. Sen seni sen hiçbir şey vermiyorsun.
Ya bana ne ya?
Ha keltoş.
Zeki abi inadına Enes abi fotoğrafını atsana.
Keltoş yeter.
Sen, sen gittin bana neler çıktı diye.
Son dört sandık. Devam.
Ya ben hayatımda böyle bal görmedim ya. Adamdan bal akıyor. Ama Enes abi olmayınca akıyor o bal.
Bak ben size dedim ama. Olay Enes'te. Son
Lan üç yüz kere dedim ya Enes abi at diye.
Ya
Ben bilmiyor musun?
Aha mor geldi.
bak çıktı çıktı.
Gelsin abi. Gelsin abi.
Son sandık. O da baş geldi anasını satayım. Saçmalığa bak. Ha, yine bir sandığımız geldi değil mi Muzocuğum buradan? Tabii ki.
Aynen ezberledik artık.
Hemen.
Şeyden de bir gelebilir şey yüklemeden.
Şuradan şunları da toplayayım. Burada bir şey yoktur da.
Yüklemeyi de al abi.
Şurayı da bir alalım. Ondan sonra şurayı bir patlatalım. Aynen bir tane daha geldi.
Geliyor mu?
Bir tane daha geldi.
Geliyor.
Aynen bir tane daha geldi.
Ya ezberledik ya artık oyunu.
Aynen. Şimdi bir de şuradan şunu vermen yok mu?
Ya.
Tam olur.
Onu versin.
Aha.
Destansı dedim.
Bize beni ver.
Hadi be, destansı değilmiş. Güzel. Çanta da oldu. Bu hesap güzelleşti.
Zeki abi onu versin de beni versin, tamam mı?
Çekilişte veriyor lan.
Aynen bu hesabı verelim ya. Bu hesabı da verelim.
Bir zahmet.
Bu hesabı da verelim.
Benimkini verme, benimkini verme oğlum.
Yo, onu seninkini de vereceğim.
Yo bana ne?
Şimdi bir. Kafayla güzel oldu. Şu iki. Şu üç.
Bana ver bunu, bana ver.
Şu şunları bir şey yapabilir miyiz? Parçalayabilir miyim acaba? Hemen bir parçalayalım.
Artık nereye ihtiyaç yok. Kalçası çıktı.
Demedim Enes abi yaptım diye ya. Enes abi aslında daha yeşil
Ya bu şu neymiş? Şu neymiş? Çok merak ettim. Allah aşkına bu, bunu nasıl mor yapmışlar ya? Tövbe estağfurullah.
Bu T D
Şöyle bir çanta çıktı. Güzel.
Bilmiyorum daha var o.
Bu çanta güzelmiş. Şuradan ne çıktı?
Aa, kalkmıyor ki.
Ha şey, levye çıktı.
Tamam. Gül.
Güllemesi. Kime verecek acaba o gülü Zeki abi?
Paraşüt çıktı. Tamam.
Güzel ya. Bu hesap da gidiyor. Tamam. Bu hesabı da veriyorum.
Abi sen sen ya.
Bu hesabı da veriyorum lan. Tamam hadi destansılı hesap.
Bizi batılarına bize.
Versek mi acaba? O vereyim oğlum, yeter, kaç tane hesap yapayım ya. Tamam lan, bu hesabı da veriyorum. Bu hesabı da vereceğim.
Bu arada bir, bir kaç gün sürüyor etkinlik Zeki abi yine gelen aynısı.
Ee, bir beş gün sonra daha bir yok beş gün, aynen beş günü var. beş gün sonra bir daha açarım. Ondan sonra teslim ederim.
Aynı beş, beş gün sonra bir altı tane daha hesap açılıyor.
Yok, açmayacağız. Sadece bu olanları bir daha şey yapacağız. Aynen yani.
Biriktireceğiz.
Tabi biriktireceğiz. altı beş gün sonra bir daha açacağız. Sonra te
Ne ki?
sonra teslim edeceğiz. Neyse arkadaşlar, daha bitmedi. Çok aslında iyi de değil, çok da kötü ama de destansiye tek attık.
Bir hesap kalmadı. Full bir Canberk.
Ee, bir hesabımız daha var. Ona geçeceğiz. Part altı olacak o da. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.